Anadolu Üniversitesi Tarım Teknolojisi Tarım Ekonomisi dersinin vize çalışma soruları e, dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yanlış bulduğunuz e, bilgilerin altına da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kanalımız hemen şuradan açalım. Tarım Teknolojisi kanalı. Şu an iki yüz doksan üyeyiz. beş yüz yapmaya çalışıyoruz. Siz de kıymetlerinizle şuraya tıklarsanız sevinirim. Gelelim şimdi videomuza. Hemen şuradan dosyalarımızı açalım.
Öğretim kurumu hangisidir? Cevap, Yüksek Ziraat Enstitüsü. Tarım ekonomisi çalışmalarında kullanılan ve tek tek olaylardan hareketle genel kurala ulaşan yöntem hangisidir? Cevap, endüksiyon. Tarımsal faaliyetin iki temel yönü hangisidir? Cevap, tarımsal üretim tekniği ve tarım ekonomisi bilgisi. Aşağıdakilerden hangisi tarım ekonomisinin başlıca dallarından biri değildir? Cevap, toprak bilimi. Tarım ekonomisinin hangi bilim dalı ile yakın ilişkisi vardır? Cevap, hukuk. Bir ülkenin ihracat ve ithalat değerlerinin karşılaştırılmasını ifade eden kavram nedir? Cevap, ihracatın ithalatı karşılama oranı. Aşağıdakilerden hangisi tarımda mevsimlik işçilerin çalışma alanlarından biri değildir? Cevap, kalite kontrol. Bir ülkede yıllık üretilen mal ve hizmetlerin parasal tutarına ne ad verilir? Cevap, gayri safi milli hasıla. Türkiye'nin kendine yeterlik derecesi en düşük meyve türü hangisidir? Cevap, muz. Toplam arzın toplam kullanıma eşit olduğu durum hangi kavramı açıklar? Cevap, yeterlilik derecesi. Arazinin üzerinde yetiştirilen üretim çeşitliliği esas alınarak yapılan sınıflandırma hangisidir? Cevap, kültür çeşidi. Buğday üretimi için dekara beş yüz otuz beş Türk Lirası gayri safi üretim değeri ve üç yüz elli beş Türk Lirası üretim masrafı olan işletmenin nispi kar değeri kaçtır? Cevap, bir virgül elli bir. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinin sermaye unsurlarından biri değildir? Cevap, sulama suyu. Üretim hacmine bağlı olmadan yapılan masraflara ne ad verilir? Cevap, sabit masraf. Tarım işletmesi dışından bir ücret karşılığı temin edilen işgücüne ne ad verilir? Cevap, yabancı işgücü. Aşağıdakilerden hangisi üretim faktörlerinden biridir? Cevap, müteşebbis. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmesinde tutulacak fiziki kayıtlardan biri değildir? Cevap, borç kullanma. Borçsuz, arazi için kiracılık ve ortakçılık yapmayan bir tarım işletmesinde aktif sermayenin getirisine ne ad verilir? Cevap, saf hasıla. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde sabit masraflardan biridir? Cevap, amortisman. Tarımsal gelir ile tarım dışı gelirin toplamından oluşan işletme faaliyet sonucu hangisidir? Cevap, toplam aile geliri. Tarım aşağıdaki birbirini izleyen süreçlerden hangisini kapsamaz? Cevap, arazilerin kadastro işlemleri. Aşağıdakilerden hangisi tarım ürünleri arzının özelliklerinden biridir? Cevap, kısa dönemde esnek olmaması.
Tarım ürünleri piyasasında genellikle geçerli olan teorem aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, örümcek ağı. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde çeşitli ürün yetiştirmenin başlıca nedenlerinden biri değildir? Cevap, mekanizasyon düzeyini artırmak. Aşağıdakilerden hangisi tarımda mevsimlik işçilerin çalışma alanlarından biri değildir? Cevap, kalite kontrol. Bir ülkenin ihracat ve ithalat değerlerinin karşılaştırılmasını aşağıdakilerden hangisi ifade eder? Cevap, ihracatın ithalatı karşılama oranı. Müteşebbisin üretimden elde ettiği paya ne ad verilir? Cevap, kar. Tarım işletmesi dışından bir ücret karşılığı temin edilen işgücüne ne ad verilir? Cevap, yabancı işgücü. Üretim hacmine bağlı olmadan yapılan masraflara ne ad verilir? Cevap, sabit masraf. Tarımsal üretimde kullanılan üretim girdilerindeki artış miktarı, üretimdeki artıştan daha az oranlarda seyretmesine ne ad verilir? Cevap, azalan verim. Gayri safi üretim değeri, G S Ü, ile üretim masrafları arasındaki farka ne ad verilir? Cevap, mutlak kar. İklim, pazar ve toprak özellikleri dikkate alınarak ya da alınmayarak birim arazi başına daha fazla sermaye ve işgücü düşmesine ne ad verilir? Cevap, entansif tarım. beş süt ineği bulunan bir tarım işletmesinde on beş bin kilogram süt yemi kullanılarak otuz bin kilogram süt üretilmiştir. Buna göre, yemin süte dönüşüm oranı yüzde kaçtır? Cevap, elli. Tarımsal gelir ile tarım dışı gelirin toplamından oluşan işletme faaliyet sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, toplam aile geliri. Aşağıdakilerden hangisi işgücüne etkili olan işletmeyle ilgili faktörlerden biri değildir? Cevap, işletmenin bulunduğu yörenin iklimi. Borçsuz, arazi için kiracılık ve ortakçılık yapmayan bir tarım işletmesinde aktif sermayenin getirisine ne ad verilir? Cevap, saf hasıla. Aşağıdakilerden hangisi tarım ürünleri arzının özelliklerinden biridir? Cevap, kısa dönemde esnek olmaması. Tarım ekonomisi çalışmalarında, sosyal ve ekonomik olayların belirli bir kısmını incelemek amacıyla yapılan, veri temininde kullanılan görüşmeye ne ad verilir? Cevap, anket. Tarım aşağıdaki birbirini izleyen süreçlerden hangisini kapsamaz? Cevap, arazilerin kadastro işlemleri. Tarımda makine kullanımı aşağıdakilerden hangisine göre değişmez? Cevap, komşu işletmelerin ürün deseni. Türkiye'nin yurt içi üretimin yurt içi talebi karşılama derecesi en düşük sebze türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, bezelye. Bir ülkede yıllık üretilen mal ve hizmetlerin parasal tutarına ne ad verilir? Cevap, gayri safi milli hasıla. Üretimde değişken girdi olarak iki birim emek kullanıldığında sekiz birim ve üç birim emek kullanıldığında on iki birim ürün elde edilmektedir. Emek miktarı den üç birime çıktığında marjinal fiziki ürün kaçtır? Cevap, dört. Aşağıdakilerden hangisi üretim faktörlerinden biridir? Cevap, müteşebbis. Aşağıdakilerden hangisi sabit sermayeye bir örnektir? Cevap, süt ineği. Tarım işletmesi dışından bir ücret karşılığı temin edilen işgücüne ne ad verilir? Cevap, yabancı işgücü.
Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinin sermaye unsurlarından biri değildir? Cevap, sulama suyu. Bir tarım işletmesinde on bin Türk liralık yem kullanılarak on altı bin Türk liralık süt üretilmiş ise hasıla oranı, O, kaçtır? Cevap, yüz altmış. İklim, pazar ve toprak özellikleri dikkate alınarak ya da alınmayarak birim arazi başına daha fazla sermaye ve işgücü düşmesine ne ad verilir? Cevap, entansif tarım. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmesinde tutulacak fiziki kayıtlardan biri değildir? Cevap, borç kullanma. Tarım işletmelerinde, bitkisel üretim değeri hayvansal üretim değeri envanter kıymet artışlarından oluşan yıllık faaliyet sonucuna ne ad verilir? Cevap, gayri safi üretim değeri. Toplam arzın toplam kullanıma eşit olduğu durumu açıklayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap, yeterlilik derecesi. Aşağıdakilerden hangisi tarım sektöründe karşılaşılan belirsizliklerden biri değildir? Doğru cevap, hayvan sayısının belirsizliği. Aşağıdakilerden hangisi tarım ürünleri arzının özelliklerinden biridir? Doğru cevap, tarım ürünleri arzı fiyat artışına hemen tepki verebilmesi. Tarım ürünleri piyasasında genellikle geçerli olan teorem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap, örümcek ağı. Aşağıdakilerden hangisi tarımda mevsimlik işçilerin çalışma alanlarından biri değildir? Doğru cevap, kalite kontrol. Tarımda makine kullanımı aşağıdakilerden hangisine göre değişmez? Doğru cevap, komşu işletmelerin ürün deseni. Aşağıdakilerden hangisi tarımın kapsadığı birbirini izleyen süreçlerden biri değildir? Doğru cevap, arazilerin kadastro işlemleri. Üretim hacmine bağlı olmadan yapılan masraflara ne ad verilir? Doğru cevap, sabit masraf. Müteşebbisin üretimden elde ettiği paya ne ad verilir? Doğru cevap, kar. Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmesinde tutulacak finansal kayıtlardan ortaya çıkmaz? Doğru cevap, yem kullanım kayıtları. Üretimde değişken girdi olarak iki birim emek kullanıldığında sekiz, birinci tarım sektöründe mekanizasyonun artması nüfusu ve iç göçleri nasıl etkiler? Cevap. İkinci aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde çeşitli ürün yetiştirmenin sebeplerinden biri değildir? Cevap, üretilen ürünleri işlemek. Üçüncü aşağıdakilerden hangisi tarım ekonomisinin başlıca dallarından biri değildir? Cevap, toprak bilimi. Dördüncü Türkiye'de üretilen meyveler içinde kendine yeterlilik derecesi en yüksek olan ürün aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, fındık. Beşinci tarımsal faaliyetin iki temel yönü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, teknik ve ekonomik. Altıncı. Cevap, ne üretilecektir? Yedinci Türkiye'de kırsal ve kentsel alanda kişi başına düşen gıda maddesi miktarı bakımından ilk sırayı aşağıdakilerden hangisi alır? Cevap, ekmek. Sekizinci toplam arzın toplam kullanıma eşit olduğu durumu açıklayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, yeterlilik derecesi.
dokuzuncu Aşağıdakilerden hangisi iş gücüne etkili olan işletmeyle ilgili faktörlerden biri değildir? Cevap, işletmenin bulunduğu yörenin iklimi. onuncu Aşağıdakilerden hangisi tarımsal ürünlerde maliyet hesaplamanın faydalarından biri değildir? Cevap, işletme arazisi genişliğini hesaplamak. on birinci Tarım ekonomisi genel olarak gerçekleştirilmesine çalıştığı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, tarımda etkinlik. on ikinci Türkiye'de tarım işletmelerinin ortalama arazi genişliği kaç dekardır? Cevap, altmış birinci. on üçüncü Müteşebbisin göze aldığı riskler karşılığında üretimden elde ettiği paya ne ad verilir? Cevap, kar. on dördüncü Bir tarım işletmesinde gayri safi üretim değeri yetmiş beş sıfır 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 T L, değişen masraflar kırk beş sıfır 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 T L olduğuna göre brüt kar kaçtır? Cevap, otuz sıfır sıfır. on beşinci Bir dekar buğday yetiştirmek için yapılan üretim masrafları toplamı iki yüz Türk Lirası, saman geliri kırk Türk Lirası, üretilen dane miktarı üç yüz kilogram ise bir kilogram buğday danesi maliyeti kaçtır? Cevap, sıfır virgül elli üç sermaye kapsamındadır. Cevap, borçlar. on sekizinci Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmesinde tutulacak finansal kayıtlardan ortaya çıkmaz? Cevap, yem kullanım kayıtları. on dokuzuncu Aşağıdakilerden hangisi üretim sınıflandırılması arasında yer almaz? Cevap, sermaye sahibine faiz ödemek. yirminci Ortalama değişken masraf aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, üretim hacmi başına düşen değişken masraflar. birinci. Türkiye'de ihracat ve ithalatın sektörel gelişimi incelendiğinde Türkiye'nin ihracatı içinde tarım sektörünün payının yıllar içindeki seyriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Cevap, oransal olarak azalmıştır. İkinci tarımsal faaliyetlerin temel iki yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap, teknik. Üçüncü aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde çiftçinin gelirini dengelemek adına çeşitli ürünler yetiştirmesinin temel nedenlerinden biri değildir? Cevap, pazara uzaklık durumu. Dördüncü aşağıdakilerden hangisi tarım ekonomisinin başlıca dallarından biri değildir? Cevap, kırsal psikoloji. Beşinci zaman, maliyet ve benzeri sebeplerden dolayı popülasyonun tamamının incelenemediği durumlarda belli bir kritere göre o popülasyonu temsil edecek şekilde istatistiki yöntemler kullanarak veri toplama yöntemidir. Cevap, örnekleme. Altıncı aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde tutulan fiziki kayıtlardan biri değildir? Cevap, saf hasıla. Yedinci mal sahibi, kiracı veya yarıcı olarak devamlı ya da en az bir üretim dönemi ve yetiştirme devresi tarımsal üretim yapan gerçek ve tüzel kişilere ne ad verilir? Cevap, çiftçi. Sekizinci bir ülkedeki tarımsal ürünler fiyat endeksinin sanayi ürünleri fiyat endeksine oranına ne ad verilir? Cevap, iç ticaret hadleri. Dokuzuncu Türkiye'deki beslenme kültürü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, Türkiye'de alınan toplam günlük proteinin yedi biri hayvansal kökenlidir.
onuncu Belirli bir ürün seviyesini sağlamak için girdilerin birbirinin yerine ikame edilmesiyle en düşük maliyetli girdi bileşiminin hesaplanması aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Cevap, faktör faktör. on birinci Kısa dönem üretim sürecinde üretime çok defa katılabilen ve katıldığında özelliğini yitirmeyip, belli bir yıpranma ortaya çıkaran üretim faktörlerine, bir. Sermaye, üretime bir defa katılan, katıldığında kaybolan ve ürünün bünyesine geçen vasıtalara, iki. Sermaye denir. Cevap, bir. Sabit, iki. Döner. on ikinci Endirekt maliyetlerde denilen ve üretim faaliyetinde bütün teşebbüsleri ilgilendiren maliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, müşterek maliyetler. on üçüncü Bir dekar buğday yetiştirmek için yapılan üretim masrafları iki yüz Türk Lirası, yan ürün olarak saman geliri kırk Türk Lirası, üretilen buğday tanesi miktarı dört yüz kilogram olduğuna göre bir kilogram buğday maliyeti kaçtır? Cevap, sıfır virgül kırk. on dördüncü Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinin değişen masraflarından biridir? Cevap, gübre masrafı. on beşinci Bir tarım işletmesinde belirli bir dönemde elde edilen karın aynı dönemde işletmede kullanılan sermayeye oranını ve sermayenin parasal olarak verimliliğini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, rantabilite. on altıncı Aşağıdakilerden hangisi tarımsal üretim faktörleri arasında yer almaz? Cevap, fabrika. on yedinci Aşağıdakilerden hangisi müteşebbisin özelliklerinden biri değildir? Cevap, zor karar almak. on sekizinci Gayri safi üretim değeri, G S Ü ile üretim masrafları, D M, arasındaki fark aşağıdakilerden hangisini verir? Cevap. on dokuzuncu Ham maddesinin tamamına yakınını tarım sektöründen alan sanayi dalına ne ad verilir? Cevap, tarıma dayalı sanayi. yirminci Türkiye'de tarım arazileri son kullanım sınırına ulaştığından tarım arazilerini artırarak üretimi yükseltmek mümkün değildir. Buna göre Türkiye'de tarımsal üretimi artırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Cevap, birim alandan elde edilen ürün artırılmalıdır. Birinci aşağıdakilerden hangisi tarım ekonomisinin başlıca dallarından biri değildir? Cevap, peyzaj. İkinci aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinde çiftçilerin çeşitli ürünler yetiştirmelerinin temel sebeplerinden biri değildir? Cevap, pazara uzaklık durumu. Üçüncü girdi miktarı arttırıldıkça elde edilen tarımsal ürün miktarındaki artış hızı yavaşlar ve bir noktadan sonra girdideki artışa karşılık ürün miktarında mutlak bir azalma meydana gelir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, azalan verim kanunu. Dördüncü Türkiye'deki tarımsal üretim ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Cevap, tarımsal üretim genel olarak küçük arazilerde yapılır ve en çok faydalanılan tarım alanları tarla ve bahçelerdir.
Beşinci ham maddesinin tamamına yakınını tarım sektöründen temin eden sanayi dalına adı verilir. Cevap, tarıma dayalı sanayi. Altıncı aşağıdakilerden hangisi tarım sektöründeki mevsimlik işçilerin çalışma alanlarından biri değildir? Cevap, kalite kontrol. Yedinci belli bir miktar kaynak kullanılarak en fazla üretimi elde etmeye, tarımsal üretim ekonomisinde ne ad verilir? Cevap, maksimizasyon. Sekizinci aşağıdaki meyvelerden hangisinin kendine yeterlilik derecesi en yüksektir? Cevap, incir. Dokuzuncu aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerinin değişen masraflarından biridir? Cevap, sulama masrafı. onuncu Türkiye'de kırsal ve kentsel alanda kişi başına düşen gıda maddesi tüketiminde aşağıdakilerden hangisi ilk sırada yer alır? Cevap, ekmek. on birinci Tarım işletmelerinde bitkisel ve hayvansal ürünlerin değerleriyle bu üretim faaliyetlerinde yıl içerisinde meydana gelen prodüktif demirbaş kıymet artışlarından oluşan değere ne ad verilir? Cevap, gayri safi üretim değeri. on ikinci Gayri safi üretim değeri, üretim masrafları, Ü M, matematiksel işlemi aşağıdakilerden hangisini verir? Cevap, mutlak kar. on üçüncü Aşağıdakilerden hangisi tarımsal üretim faktörlerinden biri değildir? Cevap. on dördüncü Üretim hacmine bağlı olmadan yapılan masraflara ne ad verilir? Cevap, sabit masraf. on beşinci Bir tarım işletmesinde belirli bir dönemde elde edilen karın aynı dönemde işletmede kullanılan sermayeye oranını ve sermayenin parasal olarak verimliliğini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, rantabilite. on altıncı Endirekt maliyetlerde denilen ve üretim faaliyetinde bütün teşebbüsleri ilgilendiren maliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, müşterek maliyet. on yedinci Girişimcilerde bulunması gereken temel özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevap, zor karar almak. on sekizinci Tarım ekonomisinde kullanılan genel araştırma yöntemlerinden biri olan ve tek tek olaylardan genel bir kurala ulaşılmasını sağlayan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, endüksiyon. on dokuzuncu Üretim maliyetine, pazarlama için yapılan masrafların ilavesiyle hesaplanan maliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, pazar maliyeti. yirminci Türkiye'deki tarımsal faaliyetlerin temel özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, iş ve aile yaşamı farklıdır ve kurumsallaşmış bir işletme yönetimi hekimdir. iki bin yirmi iki Bahar Ara A soruları ve cevapları. Birinci yöntemi, tarım ekonomisinde kullanılan genel araştırma yöntemlerinden biridir. Bu yöntemde tek tek olaylardan genel bir kurala ulaşılır. Cevap, endüksiyon. İkinci aşağıdakilerden hangisi tarım ekonomisinin başlıca çalışma alanlarından biri değildir?
Cevap, devlet sanayi politikası. Üçüncü girdi miktarı artırıldıkça elde edilen tarımsal ürün miktarındaki artış hızı yavaşlar ve bir noktadan sonra girdideki artışa karşılık ürün miktarında mutlak bir azalma meydana gelir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, azalan verim kanunu. Dördüncü iktisat teorisinin sınamasının yapıldığı tarım ekonomisi araştırma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, ekonometri. Beşinci Türkiye'deki tarımsal faaliyetlerin temel özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, iş ve aile yaşamı farklıdır ve kurumsallaşmış bir işletme yönetimi hekimdir. Altıncı Türkiye'deki yaygın tarımsal sulama sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, salma sulama. Yedinci Türkiye'de kırsal ve kentsel alanda kişi başına düşen gıda maddesi tüketiminde aşağıdakilerden hangisi ilk sırada yer alır? Cevap, ekmek. Sekizinci Tarımda kullanılan arazinin en büyük bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, tarla arazisi. Dokuzuncu Türkiye'de tarım arazileri son kullanım sınırına ulaştığından tarım arazilerini artırarak üretimi yükseltmek mümkün değildir. Bu bakımdan, artırılmalıdır. Cevap, birim alandan elde edilen ürün verimliliği. bir. Cevap, tarımsal üretim düzeyi olarak bitkisel üretim oranı yüzde otuz virgül hayvansal üretim oranı isedir. on birinci Aşağıdaki formüllerden hangisi toplam masrafı hesaplamak için kullanılır? Cevap, T M S M D M. on ikinci Aşağıdakilerden hangisi tarımsal üretim faktörlerinden biri değildir? Cevap, fabrika. on üçüncü Bir tür içindeki çeşitliliği ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, genetik çeşitlilik. on dördüncü Üretim hacmi başına düşen değişken masrafa ne ad verilir? Cevap, ortalama değişken masraf. on beşinci Aşağıdakilerden hangisi tarım işletmelerindeki aktif sermaye türlerinden biri değildir? Cevap, öz sermaye. on altıncı Tarım işletmelerinde üretilen bitkisel ve hayvansal ürünlerin değerleriyle bu üretim faaliyetlerinde yıl içerisinde meydana gelen produktif demirbaş kıymet artışlarından oluşan değere ne ad verilir? Cevap, gayri safi üretim değeri. on yedinci Saf hasılayı hesaplamak için aşağıdaki formüllerden hangisi kullanılır? Cevap, S H X M. on sekizinci Aşağıdakilerden hangisi işletme masrafları arasında yer almaz? Cevap, çiftçinin sağlık sigortası. on dokuzuncu Üretim maliyetine pazarlama için yapılan masrafların ilave edilmesiyle hesaplanan maliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, pazar maliyeti. yirminci Toprak, bina ve bitki sermayelerine karşılık elde edilen gelire ne ad verilir? Cevap, çiftlik rantı. Birinci bir A ilçesinde buğday yetiştiren çiftçilerden belli bir kısmının örnek olarak incelenmesi tarım ekonomisinin aşağıdaki araştırma yöntemlerinden hangisinin kapsamında yer alır? Örnekleme yönteminin.
İkinci bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayınlanan ve ekonomi teorisinin tarım işletmeleriyle tarıma dayalı sanayi işletmelerine uygulanabileceğini ortaya koyan Production Economics, Üretim Ekonomisi, kitabı aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? J D Black. Üçüncü tarımda kahve, kauçuk ve çay gibi her yıl aynı ürünü yetiştiren işletme türlerine ne ad verilir? Plantaj işletmeleri. Dördüncü aşağıdakilerden hangisi tarımda belirsizliği azaltmak için alınacak önlemler arasında yer almaz? Daha çok çeşit ürün yetiştirilmesi. Beşinci aşağıdakilerden hangisi tarımsal faaliyetin özelliklerinden biri değildir? Tarım ürünlerinin talep ve arz elastikiyetlerinin yüksek olması. Altıncı aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de hayvansal üretimin gelişmesinde etkili olan faktörler arasında yer almaz? Hayvan ebatları. Yedinci Türkiye'de aşağıdaki tarıma dayalı sanayilerden hangisinin ham maddesinin çok büyük bir kısmı ülke içinden temin edilir? Gıda sanayi. Sekizinci bir ülkedeki tarımsal ürünler fiyat endeksinin sanayi ürünleri fiyat endeksine oranına ne ad verilir? İç ticaret hadleri. Dokuzuncu aşağıdakilerden hangisi yaprağı yenen sebzelerden biri değildir? Acur. Onuncu insanların yeterli ve güvenli gıdalara ulaşacakları gelir düzeyine sahip olamamaları nedeniyle açlık sorununa kadar uzanacak ekonomik durumun ortaya çıkmasına ne ad verilir? Gıda güvencesi. On birinci tarımsal ürünlerde toplam arzın toplam kullanıma eşit olduğu varsayılan duruma ne ad verilir? Yeterlilik derecesi. On ikinci aşağıdakilerden hangisi taş çekirdekli meyveler arasında yer almaz? Muşmula. On üçüncü Bir işin yapılmasında bilgi sahibi işçidir. Vasıflı işçi. On dördüncü aşağıdakilerden hangisi karasal iklim türleri arasında yer almaz? Karadeniz karasal iklimi.